Arkadaşlar selam. Bugün patates sökeceğiz tarladan. İlk defa hasat edeceğiz. Daha şu anda söküm zamanı gelmedi ama e, bir deneyelim dedik. Bakalım dedik. Bakalım mahsul nasıl? İnşallah bereketlidir. Yavaş yavaş zamanı geliyor. Zaten rengi de solmaya başladı. Kurumaya başladı. Hadi hep beraber bir sökelim. Bismillah diyelim. İnşallah bereketli olmuştur. Hadi bakalım. Evet. Kenara atalım. Sepetimizi de alalım. Şunu da sökelim, ufakmış. Şimdi kazmayla. Evet. Fena değil bence. Güzel yani. Diplere doğru daha var. Bu şeymiş. Evet. Gördüğünüz gibi şu iki kökten çıkan patates. Şuradan da sökelim isterseniz bir tane daha. Evet. Bu üçüncü kök. İnsanın emek verip karşılığını alması kadar güzel bir şey yok. Şunlara bakın. Ne kadar doğal, organik. Bakalım başka var mı? Sanırım başka yok. Bu kadar da zaten bize yeter. Fazlasını sökmeyelim. Üç kök patatesten isterseniz beraber sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Bunlar da ufak zaten.
üç kök patates. Evet, yirmi iki tane patates, irili ufaklı. Ama fena değil. Bazılarında böceklenmeler olmuş ama bir tane çıktı şu anda. Bence gayet güzel. Kahvaltıda, yemeklerde. Yani inan şunun zevki başka hiçbir şeyde yok. Hani fırına atın, tadına bakın, çok güzel. Umarım siz de yaparsınız, siz de beğenirsiniz. Daha patatesimiz çok var. Hani e, burada en az iki yüz kilo falan patates çıkar. Ama dediğimiz gibi ufak bir aileyiz. İleride çıkarsa bunları kışlık yapacağız zaten. Toplayacağız. Muhafaza edeceğiz. Kış boyunca bize bayağı bir yeter bunlar. Ama şimdi sadece akşam tadımlık olarak bunları bir deneyeceğiz. Umarım siz de yaparsınız. Memnun kalırsınız. Şimdilik kanalımızdan bu kadar. Hepinize selamlar.